Çok
Bunlar elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Kaç kaç kişiden Nasıl?
Rektör Bey'in görüşüyle ilgili şey yapabiliriz. Rektör Bey'den bahsedelim.
Söke Ticaret Odası Başkanı Süleyman Toyran'la birlikteyiz değerli izleyiciler. E, zira anket çalışmaları var. E, bununla ilgili e, başkan sizden bilgi almak istiyoruz. E, ne doğrultuda yapılacak bu anket?
Şimdi yapacağımız anket mümkün olduğunca geniş kapsamlı olmasını arzu ediyoruz. Söke'deki tüm esnaf kesimi, ticaret erbabı, sanayici. Buradaki amacımız e, Söke'deki kalifiye eleman açığını tespit etmek. Yani burada e, aşağı yukarı on tane anketörümüz olacak. Yüksek okuldan öğrencilerimiz olacak bunlar. Nasipse önümüzdeki hafta içinde başlamayı düşünüyoruz. Bir hafta içinde de neticelendireceğimizi ümit ediyoruz. Amacımız mümkün olduğunca çok kesime ulaşmak. Yani tahmin ediyorum ki üç binin üzerinde noktaya ulaşacağız. Burada her türlü ticaret erbabı, sanayici, işte kuaföründen tutun da lokantacısına, sanayicisinden muhasebecisine, çarşıdaki e, gıda satısından e, aklınıza gelen her türlü şeye, e, iş koluna göre Söke'deki mevcut olan işletmelerin kalifiye eleman açığını tespit edeceğiz. Bu bize ileride şu şekilde faydası olacak.
Hı hı.
E, bu yöndeki açığın kapatılması yönünde çalışmalar yapıp kurslar düzenlemek, e, ihtiyaç duyulan kalifiye elemanları yetiştirme yönünde çalışmalar yapacağımızı düşünüyorum.
Hakikaten çok önemli başkan. Yani sivil toplum örgütlerinin bu yönde öncülük yapacak olması ve e, hakikaten bazı sektörlerde personel açığı var, kalifiye personel açığı var fakat bilinmiyor.
Var, bilinmiyor.
Bunu siz böyle ortaya koyacaksınız yapacağınız anketle ve bu doğrultuda da e, eğitim çalışmasına da başlanabilir yönünde de çok önemli bir noktaya vurgu yapıyorsunuz.
İyi bir netice alacağımızı düşünüyorum. Aşağı yukarı altı tane sorumuz olacak burada. Değişik sorular var. İşte işletmenin kendisine ait olup olmadığı yönünde sorularımız var. E, kişilerin iki bin on bir yılından beklentileriyle ilgili sorularımız olacak. Bir de dediğim gibi, ifade ettiğim gibi kalifiye eleman konusunda sıkıntılarını dile getirecekler. Sizin de ifade ettiğiniz gibi kimi yerler eleman arıyor, kimisi iş arıyor fakat bunları bir araya getirmekte zorlanıyoruz. Burada inşallah elimizin altında e, uzun yıllar faydalanacağımız bir birikim olacak diye düşünüyorum.
Evet, çok da güzel bir köprü oluşturacak.
İnşallah güzel olacak. Güzel olacak.
Evet, kutluyorum ben sizi şimdi.
Sağ olun.
Hakikaten çok hayırlı bir çalışma olacak.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Bu anketi neticelendirdikten sonra inşallah sizler kanalıyla bunu tekrar paylaşma şansımız olacak.
Teşekkür ediyorum başkan.
Sağ